Merhaba arkadaşlar. Ön Ödemeli Kartlar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Tosla'nın bana gönderemediği kart konusunda konuşacağız. Tosla bana 10 günden fazla oldu. Kartı gönderemedi. Nedenini bilmiyorum. Bir kere şöyle bir hata verdi. Oraya bir aç. Ben o şu kısmı kapattım da sonra sansürlemekle falan uğraşmayayım. Bakın burada en başta zaten burayı göstermemiştim, daha doğrusu orayı almıştı, kesmiştim. Burada sevk edildi dedi. Sonradan dağıtıma çıktı yazıyor. Teslim edilemedi falan, ben anlamadım. Ben ulaşmaya çalıştım. Yani ulaşamadım. Sonra burada aynı adrese randevu al diyor. Tıklıyorum. Yine aynı yere geliyorum. Hiçbir şey değişmiyor. Anlam bekleyeceğim. Yani bakalım, eğer bir sonuca ulaşamazsam zaten müşteri hizmetlerini tekrardan arayacağım. O da olmadı, o zaman ona bakacağız. Şu anlık bir şey diyemiyorum. Hani bir haber vereyim dedim. Çünkü çok fazla oldu. Normalde bir hafta yok, bir haftada 10 günden fazla oldu yani. Çok sürdü. Hatta şöyle de bir şey olmuştu. Orayı da açıklayayım. Hatta şurada kart bilgilerini görmek için dokuna tıkladığımda benim hiçbir bilgi gözükmüyor. Dedim bu karta ne oldu? Hani bilgi falan gözükmüyor. Ama o herhalde sistemsel bir hataydı. O ara bir yoğunluk vardı. Hani sonradan düzeldi. Hani dedim hani bir sıkıntı var. Hani kartımı falan mı iptal ettiler diye. Ama öyle bir şey olmadı. Sonradan tıkladığımda düzgün olduğunu gördüm. Hatta şöyle bir açayım ama sansürlemek zorunda kalacağım. Neyse, kapatalım tekrar. Bununla alakalı bir bilgi vereyim söyledim. Hani bu videoyu uzatmaya gerek yok. Hani dediğim gibi bir kart elime ulaşırsa hani bunun bir videosunu çekeceğim. Ama bir türlü bir ulaşamadı. Onun için söyleyeyim dedim. Görüşmek üzere.